Yiğit. Bak olmaz böyle. Benim seni hastaneye yetiştirmem lazım. Ya burada kal. Yanımda kal birader. Yiğit. Bak bu böyle olmaz kardeşim. Sen neler gördün, neler geçirdin be. Bunu mu atlatamayacaksın ha? Kardeşim. Bunu mu atlatamayacaksın sen? Ha? Hadi. Gidelim buradan. Hadi. Beni dinle birader. Söyle kardeşim, ben buradayım. Söyle. Benim, benim memlekete göm. Yiğit benimle böyle konuşma bak. Lütfen benimle böyle konuşma. Ben seni memlekete götürürüm oğlum. Ben seni istediğin yere götürürüm ama öyle değil. Böyle değil. Biz seninle beraber gideriz. Çocukları da alırız. Orada beraber büyütürüz Yiğit. Onlara yeni bir hayat kurarız kardeşim. Hep beraber oluruz. Ama sen beni bırakamazsın. Sen beni bırakırsan ben yapamam. Yemin ediyorum yapamam. Benim için. Tamam mı abi? Tamam mı abi? Elif! Elif! Gel babacığım. Gel. Gel. Koş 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 koş. Koş. Otur buraya. Amcan seni çok seviyor, tamam mı? Beni hiç unutma.
Yok olmak güzel gelir. Toprağın kokusunu seversin birden.
Ve anladığın an çoğaldıkça azalırsın içinde. Ve hayat bundan güzeldir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.